bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, okulda e, işte kılık kıyafet yönetmenine uymadığımıza dair e, uyarılar aldık. E, bunun sonucu ben de yeni örtünmüştüm o sıralarda. E, ayet bana örtünün diyordu. Örtündüm ama e, şimdi başımı açmam gerektiği, sınıfa ya da okula bu şekilde gelemeyeceğim söylenince o kadar e, açmamı gerektirecek hiçbir ayet bulamadım. Yani açmamın e, imkansız olduğunu o anda yani tabii ki idrak ettik elhamdülillah. E, daha sonra bu baskılar arttı. Biz de e, tayin isteyip yer değiştirdik. İşte o zaman e, Konya bizim için hani e, işte Refah'ın kalesi falan şeyine aldanarak tam bir yanlış bir şey yapmışız aslında. Konya'nın bir ilçesine tayinimiz çıktı. Orada göreve devam etmek istedik ama yine aynı engelle karşılaştık. E, yönetmelik, işte kılık kıyafete uymamız gerekiyor falan. O sıralarda da ben e, rahatsızdım. Rahatsızlığım dolayısıyla izin istirahat süresi, sürecindeydim. E, bu şekilde hiçbir şekilde okula, derse giremeyeceğim söylenince dilekçe yazıp ben en iyisi önce bir yıl ücretsiz kullandım. Ee, sonra doğum yapmıştım çünkü erken bu, bu sıkıntılardan erken doğum yapmıştım, baskılardan, psikolojik e, ezikli, ezilmelerden. E, bu sonucunda da e, dilekçemi vermek için okula gittiğimde müdür başörtülü odasına bile almadı yani. Dilekçemi kabul etmedi. Dilekçemi veremedim. E, veremedim, geri döndüm ve çok moralim bozuldu tabii ki. E, sonra e, o gün ilginç bir şekilde kaymakam değişti ilçede. Yeni gelen kaymakam işte neden bu olay kulağına gidiyor, neden alınmıyor? Dilekçem alındı. Bu sefer kabul edilmedi dilekçem. İşte bizim okulda matematik öğretmenine ihtiyacımız var. Biz yani bunu onaylamıyoruz. Bu sefer ben gittim Selçuk Üniversitesi'ne, çocuk bölümüne. Çocuk profesörü Hasan Bey diye birisinden çocuğuma prematüre doğduğu için gerçekten kendim bakmam gerekiyor. Kendim bakmam için bir rapor aldım. O raporla başvurdum, istifam ancak kabul edildi. İstifam kabul edildikten sonra orada çocuklara ben yine de ders çalıştırıyordum evimde. Sonra eşim, bu arada eşim devreye girdi. Eşimle yani çok fazla uğraşmaya başladım. Çünkü benim yasal olarak hiçbir hatam yok. Hiçbir açımı bulamadılar. Başörtüden de doğrudan bu başörtülüdür, derse gidiyordur diye de yazamıyorlar. Bilmiyorum. Çünkü o dönemde stajyer olanları gerçekten stajyerlik notunu sıfır verip hemen men ettiler meslekten. Onlar, ben dilekçem kabul oldu, ayrıldım, kafam rahatladı. Bu arada eşimle çok uğraşıldı. Eşim hemen bir iftirayla tutuklandı, bir ay cezaevinde kaldı. Onun stresi ben ve çocuğuma yansıdı yani bütün olaylar. Bununla da kalmadı ki daha sonra yine biz e, Gaziantep'e geldik. İşte burada e, ben dershanede Birçok dershaneye başvurdum ama hiç, hepsinin aynı şeyi söylediler. Hocam sınıfta açın. Yok hocam bu kata işte e, kimse gelmez. Sınıfta açın, çalışın. İşte şöyle böyle. Ama yapamadım çünkü doğru gelmiyor bu gerçekten. Bu doğru bir şey değil. Sen inanmışsa bir insan başını örtmüş, bu e, inancımızın gereği farz olan bir şey, ayetlerle sabit. Nasıl bir insan bunu bilerek açar, yapamaz yani. Tamam, ihtiyacı, bana ihtiyacı olabilir. Yani o anda öğrencilerin ya da işte bir matematik öğretmenine gerçekten ihtiyaç duyulabilir. Ama yapamayınca ne yaptık? Bu sefer e, bir bilgisayar matematik kursunda derslere girmeye başladım ama ders ücreti alıyordum. Ve yirmi dört saat orada bulunuyordum neredeyse yani. Gün yani öğlenin sabah sekiz akşam beş orada oluyordum. İstedikleri zaman da çağırabiliyorlardı. Resmen emek hırsızı diyorlar ya. Onu yaşadık bir dönem.